Isparta Enduro Kulübü'nden İhsan Özbek arkadaşımız Sea To Sky yarışında dünyanın en zorlu enduro yarışlarından birisidir bu. Ve evet. Evet. Bravo. Ve İhsan Özbek finişte. Sal. İhsan Özbek arkadaşımız Isparta Enduro Kulübü'nü temsil. Çok çok zorlu bir mücadele. Burada dünyanın en iyileri, en iyileri yarışıyor. Evet, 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 devam et. Devam et İhsan. Ve İhsan Özbek finişi yapacak. Ve İhsan Özbek Isparta Enduro Kulübü adına ve yarışı tamamlıyor. Helal!
Olmuş ya.
Isparta Enduro Kulübü'nün Sea To Sky yarışının ikinci günü orman etabını bitirdik. İyi gözükmüyorsun. Nasıl, nasılsın?
Abi gerçekten bir Ispartalı olarak bu yarışa katılıp gerçek yarış sıralamasına katılmak gerçekten büyük bir başarı.
Ah gel. Evet.
Tamamlayan arkadaşların, yarışçıların hepsini de tek tek kutluyorum. Gerçekten de dünyada bir numara olduklarını burada kanıtlıyorlar yani.
Evet. Demek gelen arkadaşımız Ahmet Onaç, hocam, Eray, Altuğ, İsmail, Ali ve ben Tanfer Tekin. Arkadaşımızı, İhsan arkadaşımızı tekrar kutluyoruz. iki yüz yetmiş numaralı İhsan Özbek arkadaşımız Sea To Sky yarışında Isparta Enduro Kulübü adına Isparta'yı temsilen yarışıyor. Evet. Güzel bir çıkış yaptı. İhsan iki yüz yetmiş.
Ver gazı.
Ve İhsan Özbek geliyor.
Direkt direkt yukarıdan.
İhsan Özbek geliyor.
Yukarıdan ver gazı, yapıştır ikile.
yüzde ellisinin içinde. Kendini tebrik ediyoruz. İlk yarış olmasına rağmen performansı oldukça güzel.
Ve evet. Dünyanın en zor yarışlarından birisi Sea to Sky Red Bull sponsorluğu düzenleniyor. Dünyanın en iyi endurocuları burada yarışıyor. Evet, şimdi gidiyor. Bir alıyor. Ortalama yarışının yüzde ellisinin içinde. Kendisini tebrik ediyoruz. İlk yarış olmasına rağmen performans oldukça güzel.
Kılçıktan kalır yanı yok. Vallahi kılçıktan kalır yanı yok. Ben de diyecektim vallahi, ağzımdan çaldım. Görüyor musun?
Görüyor, görüyor. Helal! Ve İhsan Özbek geliyor. Helal! İşte bu ya! İşte bu ya! Isparta Enduro Kulübü! Isparta İhsan Özbek! Sea to Sky'da üstün başarıları gösteriyor. Kendisini tebrik ediyoruz. Isparta Enduro Kulübü'nden İhsan Özbek Sea to Sky yarışı dere etabında buradan Tahtalı'ya doğru ilerleyecek. Isparta yerler ıslak olunca kıpırdanmıyor. Ve evet, devam ediyor şu anda. Oldukça zorlu bir etap. Evet, arkadaşlar yardımcı oluyor çıkartmakta. Eray ve İsmail arkadaşımız var. Gördüğünüz gibi onlar da motorun arkasına hiç ayrılmıyorlar. Motor madalya aldı. Kendisini tebrik ediyoruz. İlk Sea to Sky yarışı. Isparta'nın gururu.